Babiller, Mezopotamya'nın en büyük ve en etkileyici uygarlıklarından biriydi. Milattan önce bin sekiz yüz doksan dörtte Amoritler tarafından kurulan Babil Krallığı, özellikle Hammurabi döneminde zirveye ulaştı. Hammurabi kanunları, tarihteki en eski yazılı hukuk sistemlerinden biri olarak bilinir ve göze göz, dişe diş anlayışıyla ünlüdür. Ancak Babillerin başarısı yalnızca hukukla sınırlı değildi. Mimari, astronomi ve edebiyatta da büyük ilerlemeler kaydettiler. Babil'in en büyük sembolü, efsanevi İştar Kapısı ve dünyanın yedi harikasından biri sayılan asma bahçeleriydi. Bu bahçeler, Kral Dokun'u, Nebukadnezar'ın eşi için yaptırdığı muhteşem teraslı bahçeler olarak anlatılır. Ayrıca, Babil Kulesi efsanesi de burada doğmuş ve kutsal metinlere konu olmuştur. Babil astronomları gökyüzünü dikkatle inceleyerek burçları geliştirmiş, zaman hesaplamalarını hassas hale getirmiştir. Matematikte çarpma ve bölme tabloları kullanmış, günümüzde hala kullanılan saat dilimlerinin temelini atmışlardır. Ancak Babil İmparatorluğu, Persler tarafından milattan önce beş yüz otuz dokuzda fethedildi ve zamanla gücünü yitirdi. Buna rağmen mirası, hukuk sistemlerinden bilimsel keşiflere kadar insanlık tarihini derinden etkilemeye devam etti.